yirmi sekiz Şubat'ın tabii şimdi o gün de görüyorduk ama şimdi çok daha net olarak gördüğümüz bir taraf var. Yani samimi dindar geniş kitlelerin önünü kapattığınız zaman ve burada bu kapatmanın gerekçesi olarak da işte namaz kılmak gibi, başörtüsü takmak gibi, efendim işte İmam Hatipli olmak gibi böyle e, görünür unsurlara bağladığınız zaman bu sefer e, bir takım kapalı örgütlenmelerin, ezoterik din adına kapalı örgütlenmelerin önünü açarsınız. yirmi sekiz Şubat bu anlamda FETÖ terör örgütünün önünü açan bilinçli bir operasyondur. Çok net söylüyorum. E, samimi insanlar işte namazı, abdesti, hanımlar başörtülü olduğu için devlet memuriyetinin dışarı itilmiş. Ama bu ezoterik örgüt e, tamamıyla bir e, Hasan Sabbah zihniyetiyle kendini gizleyerek e, hatta olmadığı gibi görünerek e, bir şekilde e, toplumda var olmaya devam etmiş ve devletin başına bela olmuştur.
Evet.
E, yine o dönemde e, o terör örgütünün başı olan Gülen'in e, söylediği iki söz önemlidir. Bunlardan birisi başörtüsü furuattandır diyerek başörtüsü üzerinden yapılan zulme destek olması, yani kendi ezoterik örgütünün şu, şunu söylüyor adam aslında. Evet, ne yapmak istediğinizi anlıyorum. Benim önümü açıyorsunuz. Ben de size dini bakımdan meşruiyet sağlıyorum diyerek e, bir anlamda e, açık destek vermiş.
Açıkça destek.
Kendi tırnak içerisinde söylüyorum. Kendi o görüntüsü altında, kisvesi altında da bu gayrimeşru e, örgütlenmeye, yani darbecilere meşruiyet sağlamaya çalışmıştır. Bir diğeri de din sadece İmam Hatiplerde mi okutuluyor, öğretiliyor sözüdür. Yani İmam Hatipleri de kapatabilirsiniz ki böylece benim okullarımın önünü açacaksınız. Bunu biliyorum. Yaptığı niyetinizin farkındayım. Ben de size meşruiyet sağlıyorum diyerek e, darbeye ciddi şekilde destek olmuştur.